Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu, sizlerin de çok beğendiği Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül işte Instagram hesabı üzerinden daha yeni tatil pozlarını paylaştı. Arkadaşlar, ben de sizler için hemen Atagül'ün yepyeni görüntülerini kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.